Bir sabah uyandığınızda havadaki mikroorganizmaların çevresel tahribatı sezgisel olarak onarabilme yeteneğine sahip olduğunu hayal edin. Orman yangınlarının ardından bu mikroskobik canlılar hızla bölgeye yayılır ve toprağı, bitki örtüsünü yeniden eski haline getirir. Şehirlerdeki hava kirliliği, egzoz gazları ve zararlı partiküller bu canlıların doğal süreçleriyle kısa sürede nötralize edilir. İnsanlar ve diğer canlılar daha temiz, dengeli bir çevrede yaşarken, ekosistemler kendini sürekli yenileyen bir döngüye girerdi. Ancak bu gücün sınırları ve sonuçları da olurdu. Mikropların aşırı onarıcı davranışı bazı doğal süreçlerin dengesini bozabilir. Örneğin, doğal ayrışmayı engelleyerek biyolojik çeşitliliği olumsuz etkileyebilir. Ayrıca bu mikropların evrimleşerek insan yapımı yapıları da iyileştirmeye başlaması, şehirlerin dokusunu beklenmedik şekilde değiştirebilir ve insanların yaşam alanlarında yeni zorluklar yaratabilirdi. Doğa ve insan arasındaki ilişki bu yeni mikroplarla bambaşka, karmaşık bir dengeye otururdu ve çevremizi algılayış biçimimizi tamamen değiştirebilirdi.